Ömer Faruk. Bugün dünyaya doğru yolculuk ediyoruz. Evet arkadaşlar. İniyoruz yavaşça. Hala yaratıcıdayım arkadaşlar. İndiğimde acaba ne olacak? Arkadaşlar ben direkt şöyle inim ya. Böyle Allah. Evet arkadaşlar, dünya ya keşke inmeseydim. Evet arkadaşlar, geri aya gideceğim mecbur. Çünkü ben böyle şeylerden korkayım. Beni öldürüyor hep. Benden ne istiyor sanki? Hemen geri çıkalım. Evet arkadaşlar, benimki biraz yavaş. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla yapacaktım. Evet arkadaşlar, böyle. Arkadaşlar böyle yol alacağız mecbur. Evet, bu ne ya? Arkadaşlar bunu bilenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok güzelim ya. Şöyle aya doğru yolculuk yapalım. Evet, bunu biliyor. Biliyorsunuz. Ay canını azalttım. Evet arkadaşlar, canını azalttım. Oh. Evet arkadaşlar, yol alıyoruz. Hadi bakalım. Geldik. Geldik. Aynı yere inerse çok mutlu oluyorum. İnmeyecek gibi.
Evet arkadaşlar, bunu da bilenler yoruma yazsın. Ben hiç bilmiyorum. Canını da azaltmak istemiyorum dedim. Azaltacağım lan canını. Hemen şurada. Evet arkadaşlar, oksijen. Hemen oksijen alalım. Hop. Evimize gelelim. Evet arkadaşlar. Niye olmuyor? Bilenler yoruma yazsın ya. Oy canım da bayağı gitmiş. Ne oldu da gitti lan? Ay şu oksijen tüpü çok iyi lan. Ah lan oksijen tüpü müydü ya? Bunu ne diyeceksiniz ama bu çıkmıyor neyse. Elimde kılıcım var. Evet arkadaşlar. Bu neymiş? Benden niye korkuyorsun lan? Kim vurdu sana? Hop. Hemen. Oh. Uhu. Uhu. Evet arkadaşlar. Uhu. Çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Hop. Tamam. Evet arkadaşlar. Buradan çıkmam gerek. Hay. Lan. En yükseğe attım. Hayır. Respawn. Con. Confirm. Ay niye burada duruyorsun? Evet arkadaşlar, hemen buradan Creation'a girelim. Bütün eşyalarım düştü.
Arkadaşlar hemen uzaya gitmeliyiz. Yolumuz uzay. Hop. Hop. Yolumuz uzay. Ay, arkadaşlar başlatın hemen şunu. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Hmm. Hatta korkuyorum. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Diğer bir videoda görüşene kadar sese gelin. Arkadaşlar şaka yaptım, video son değil. Uzaya gittiğimizde son bulacak. Hemen uzaya ulaşalım da. Ya arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar ya. Uhu. Diğer bir arkadaşlar uzaya gidiyoruz. Diğer bir videoda görüşene kadar sevgiyle kalın. Dersle kalın. Ve hoşça kalın.